Hani öncü
Benim çarşıdan abi.
İş Bankası oradan döneceğiz.
döner olabilir mi?
Tamam.
Aynen.
Tamam. Bas geri.
Öncü döner falan değil değil mi?
Yanç pasajı yazıyordu, ben baktım.
Yanç. Yanç pasajı yaz bakalım.
Pasaj elektronik dükkanı diyordu Türker abi.
Tamam.
He.
Doğru değil mi Can orası?
Evet.
Tamam, bugün girmiştik oraya. Tamam kardeşim. Aynı yerden gireriz Can.
Aynen aynen.
Başka yerden girilmez oraya.
52 de geliyor mu? 52 de.
Geliyor geliyor, merdivenle de geliyor.
Sıkıntı yok. Avni abi ışık bozuyor mu seni?
He?
Işık engelliyor mu seni?
Yo.
Tamam.
Hayır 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 kardeşim. Can o zaman direkt çarşıya giriyorum.
Aynen.
İş Bankası oradan dönüyoruz aynı yerden. Tamam.
Aynen aynen.
Tamam.
Başka bir tane araba gelmiyor mu?
He, geliyor arkadan.
52 geliyor, 52.
Kalıyor herhalde. Peki gidene kadar söner ama olsun.
Oho. İnşallah lense gelmemiş.
İnşallah.
Ama çocuklar hem geri kollayın kendinizi.
Tamam abi.
Nerede lan bu bak?
Güzel. Fener atabilecek mi bana bir tane be?
Emrah. Senin fener var mı İbrahim abi?
Yok. Ha, lambada var ya, şeyde, katta.
Kaskı var mı?
Bağırsın.
Set var abi.
Eyvah.
Ne oldu?
Ha, ufak bir şey.
Siren bağırsın değil mi?
Var var.
Varsa var.
Tamam.
Olayı bilmiyorum şimdi.
Tamam.
Açsınlar mı?
Kontrol ediyor. Telsiz kontrol.
Can komandayı al yavrum eline.
Bana şey var.
Sola dönüyorum.
Adres teyit etseydik keşke ne. Telsiz falan yanında değil mi ama?
Öte yandan giriyorum.
Aynen abi diğer taraf.
Aynen abi.
Kimse araba aynı orada.
Telsiz kontrol yaptım da ses yok.
Yok tamam.
Buradan giriyorum.
Sireni kapat istersen Can.
Sireni kapayalım mı?
Aynen abi. Burası değil mi şey?
Bu sokağa giriyoruz.
Hangisi Can?
Sağ. Doğru mu? Ha?
Orası değil galiba, orası yok.
Yanlış mı geldik?
Çakmak. Çakmak orası.
Kereviz burası.
Burası mı?
İleride bir şeyler var ama ileride.
Devam edelim.
Yürü bakalım.
Neresi gösteriyor kereviz?
Kereviz burası abi.
Girdiğimiz yer. Doğru girdik de. Neresi?
Var mı herhangi bir koku moku herhangi bir şey?
Burada sanki hiç yangınla alakalı bir şey yok gibi duruyor.
Az bakayım sen.
Ha burası bak bak burası içerisi.
Neresi? Evet, yere.
Burası burası abi. Az abi.
Ha, dur bakayım. Hadi diyorum atlayayım bir bakayım hemen.
Tamam bir şey yok ya.
Yok mu?
Sönmüş demek ki. Yok.
Ne durumda?
Şarjı pil patlamış. Şarjı pil patlamış, şey yok.
Pil mi patladı?
Pil patlamış.
Evet tamam.
Şarjı pil patlamış.
Tamam, havalandırın şey yapar.
Tamam.
Duman çıksın.
Var mı hasar şeyin?
Yok yok, şarjı pil patlamış.
Dükkanda kimse yoktu değil mi?
Hasar var mı abi dükkanda?
Yok yok yok. Şarjı pil patlamış. Şarjda bırakmıştım.
Yok ki.
Burada şarjı pil patlamış. Şöyle.
Değil mi?
Tabii. Şurada yok. De. Şu. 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 İyiymiş. Tabii. Şarjı pil patlamış.
Tamam. Resim falan var mı telefon yanında?
Var.
Bayağı şey etkili yani.
Şarjı pil. De bak şu. Şu. Bak şu. De şu. Şey pili. Ne diyorlar ona? Şarjı pil patlamış.
Şarjlı aynen lityum.
Lityum pil patlamış şu.
Şarjda bırakmamak lazım demek.
İşte bıraktık işte.
Geçmiş olsun abi. Bilgileri alalım biz abi. Rapor tutacağız. Lazım olursa itfaiyeden alırız.
Bunun şarteli işte kapalı mı böyle kırmızı?
Ha, dükkan senin herhalde.
Tamam.
Şartel açık.
Dükkan benim ama şeyi açılış vermedim.
Şarteli abi istersen bir indir gene önlem olarak.
İndir.
Şeyleri, bilgileri alın da.
Rapor için abi bilgi.
Şartelleri indirmişsin abi.
Ya şimdi hiç işlem yapmadınız.
Pardon değil.
Rapor tutmayın ben. Ne yapacağım rapor tutsa?
Biz abi hani kendimiz tutacağız, sana lazım olursa gelip alırsın.
Geldiğimiz abi.
Yani senlik bir sıkıntı yok.
Geldiğimiz her yerde
Yani yarın öbür gün dersen ki hani ya işte rapor lazım oldu falan. Sen gelirsen
Tamam ben uğrarım ben itfaiye veririm size.
İsim soy isim abi söyleyeyim. Alıyor musun sen?
bir sıkıntısı yok yani, şey yap.
Cengiz Yeşil.
Cengiz Yeşil. Numara söylersin abi.
Gidiyoruz mu yavru kuşları?
Şeyi alsın can.
He?
Bilgileri alsın da.
He alsın abi.
Yok yok. Pil patlamış. Herhangi bir kimsede zarar yok.
Oğuz abi.